Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kıyafet kombini yapacağız. Markete gideceğim de. <laughs> Şuradaki aşağıda gördüğünüz kıyafet havuzuna atlayacağım. Siz de göreceksiniz tabii. Bismillah. Bir dakika. Doldurmam. Evet arkadaşlar. Yeşillik kostümüyle, pardon, Antep fıstığı kombiniyle karşınızdayım şimdi. Şimdi bir çorap seçmek lazım. Siz şurada durun, ben çorap alayım. Evet arkadaşlar, bu çorabı seçiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Giyemedim. Giydik. Şimdi öbür ayağımıza giyelim. Bugün kombin videosu çekecektim. Markete giderken çekeyim dedim. Arkadaşlar bu arada e, geçen hafta çektim. Masa altında masa altında yirmi dört saatin ikincisi değil de o bir video. Şey yanlışlıkla ben iki kere paylaştım. Çünkü iki part iki de aldım orada. Şimdi arkadaşlar saçımızı yapmaya gidelim. Evet arkadaşlar, saçımızı açalım.
Dur bir dakika, tokamızın yeşil olması lazım. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Nasıl? O videoda takmıştım. Pem, pembe kombin videosu yapmış mıydım hatırlamıyorum ama atmamıştım o, kom o videoyu da atacağım ama. Pembe kombin değil ama. Bugün yeşil kombin yaptık. Çünkü şoka gideceğim. Sarı kıyafetim olsaydı sarı kombin yapacaktım. Arkadaşlar bir dakika. Yanlışlıkla çıktım da hiçbir şey yapmadım. Geri açıyorum gördüğünüz gibi. dört dakikadır yapmaya çalışıyorum bunu. Evet arkadaşlar hazırım. Birazcık krem sürelim, çok güzel kokuyor bu arada. Oh. Çok büyük kaldı ya. Biz şimdi şöyle yapalım. Geri kalanını da elimize yine.
Aa, yeşil tokam ortaya çıktı ama neyse. Gidiyoruz. Dur yanlış oda. Yine aynı odaya geldim tekrardan. Çünkü kirazdan bir şey alacağım. Şu gıcır gıcır etmesinden gıcık kapıyorum ya. Evet arkadaşlar. Yüzümüzü boyayacağız. <laughs> Şaka. Heh, buradaymış. Arkadaşlar parfüm. Siz yeşil kombini yaparken hazır size harika bir kitap göstereceğim. Bu kitap harika, öğretmen vardı, fen bilimleri. Harika kitap. Maddeler konusunda geldim. Geç duyuyor, duyuyor. Kuvvet. <laughs> Maddeyi tanıyalım arkadaşlar, baksanıza. Yaptım. Arkadaşlar bu arada size en sevdiğim resim defterim. Seveceğim ve hala kullanıyorum. Hep kullanıyorum bunu. Nasıl arkadaşlar, kocaman o. Arkadaşlar bu normal bir resim defteri. Şöyle koyalım sana. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Gitmeden önce birazcık atıştırmalık yemek gerek. Dur bir, bir dakika. Mis gibi kokuyorlar. Hep görüşürüz arkadaşlar.